Burada tam üç milyon var. Bunlar dursun. Şimdi sen bunları günlük hesaba yatır, ben sonra çocukların arasında pay edeceğim.
Tarla mı sattın bey amcacığım?
Nerede kızım? Yastık altındakileri bozdurdum. Bizim rahmetlinin mücevherleri de vardı içinde. Allah rahmet eylesin. Kemikleri sızlıyordur.
Yalnız banka belirli bir miktardan sonra evrak istiyor. Bir milyon iki yüz bin bizde limit. Siz belge almışsınızdır. Altın bozdurdunuz.
E, verdiler kızım da ben... Hay Allah! Ben o kağıdı attım, çöpe gitti.
Keşke atmasaydınız.
Ha. Ya kaç defa söyledim bu çocuklara, beni bulaştırmayın bu işlere. Ben yaşlı bir adamım ya. Bir ayağım çukurda. <laughs> Ne, ne yapacağım şimdi bilmiyorum. Ben şimdi kuyumcuya gitmeye kalksam koskoca kapalı çarşı bulamam ki orayı. Allah rızası için sen bana yardımcı ol kızım.
Siz bekleyin. Ben bir müdürümle görüşüp öyle geleyim.
Hadi.
Burada bir tane yaşlı bir amcamız var. Evrak işiyle ilgili bir sıkıntıları var. Böyle bir yardımcı olsak. Yani ben çok üzüldüm. Eşini kaybetmiş. Yardımcı olursak sevinirim.
Şş, tamam yeter. Yeter.
Sen de bacağını sallama.
Ulan bu adam.
Ne oldu?
Ne ne oldu? Nerede kaldı bu adam? Biz de eşeklik. Bu kadar para teslim edilir mi bu adama? Kesin ortalığı karıştıracak.
Abi o vakit alıyordur o şimdi şirinleme yöntemi yapıyor ya. Parayı sisteme ancak bu şekilde sokabiliriz. Bu devirde nakit paraya kimse ev satmaz. Ha bekledik gelmedi. En kötü ne olabilir? Bütün parayı alır, arka kapıdan kaçar gider. Ya dur şaka lan şaka.
Vallahi gider mi gider ha.
Abi dur. Ulan babamız o bizim, biraz itimadın olsun adama.
Neyine itimadım olacak benim bu adamın Allah aşkına? Ha? Ben bu adamın nesine güveneyim be? Güvenilir mi bu adama?
Burayı imzalıyoruz.
Burayı değil mi?
Evet.
Aman.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Vay Orhan Bey, tebrikler. Büyük iş başardın yalnız ha. Seni biraz yorduk değil mi?
Ya olsun o kadar yorgunluk artık ya. Yüzde sekiz komisyonu hak etmek lazım değil mi?
Neyin komisyonu anlamadım.
Emeğimi yiyin. Git herhangi bir şirkete kaydettir bakalım ne kadar komisyon alıyorlarmış. Öğren de gel.
Olur mu canım öyle şey?
Hey, hey, bırak, bırak, bırak.
Hayır, baştan konuşacaktık o zaman.
Üç beş sakal almış adam. Helal olsun.
Çek elini bırak, bırak çantayı bırak. Kırarım bak.
E, güle güle harca babacığım, tamam.
Ya ben hazır üstüm başım düzgünken <laughs> azıcık piyasa yapayım ya. Özlemişim.
Yap. Hı.
<laughs> Beyoğlu'nda gezersin, güzelleri sezer.
Tamam. Ben de döviz bürosunu hallediyorum. Sonra sıra sende.
Şunda leke var, kabul etmiyor makine. Varsa başka değiştirelim.
Bizim eşek sıpası bulduğu her şeyi boyuyor. <laughs> Tamam kalsın bu bende. İşler ama.
bir milyon dört yüz doksan dokuz bin sekiz yüz.
Evet.
Hesabınıza geçti. Şöyle sizden imza alacağım. Buyurun.
Evet.
Buyurun.
Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin.
İyi günler.
Şeref duyduk efendim sizi tanıdığımızı. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim.
Ardacığım, dedemle güzel vakit geçir oldu mu?
Bakalım arabamız nasıl?
Dede bizim müdüre ne olmuş ya? Beni hiç sevmiyordu.
Ben okul müdürü Uğur Onmuş, buyurun.
Milli Eğitim Teftiş Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Ilgaz.
Aman efendim, şeref verdiniz. Teşrif edeceğinizi bilseydik tüm kadro sizi kapıda karşılardık.
Lüzum yok, lüzum yok. Buyurun lütfen rahat oturun.
Teşekkür ederim.
Sebebi ziyaretimiz teftiş değil. Torunum Arda Dönmez münasebetiyle buradayım. Ve bu münasebetle size de bir merhaba demek istedim.
Öyle mi? Arda. Evet, en nadide öğrencimizdir. Hatta gurur kaynağımızdır kendisi. Çok müşerref oldum efendim. Ee, ama ayrıca şaşkınım. Yani Arda'nın sizin gibi bir dedesi olduğunu inanın bilmiyordum.
İsabet olmuş. Eğitimde iltimas olmaz. Zaten bakanlığımızın da bu konuda azami derecede bir hassasiyeti var. Gerçi kulağıma torunumla ilgili bazı tatsız olaylar geliyor ama ben eğitim kadronuzun her çocuğa şefkatle yaklaştığından eminim.
E, öyle tabii. E, anladığım kadarıyla Arda'yı götüreceksiniz. Ben isterseniz hazırlatayım kendisini. Müsaadenizle efendim.
<laughs> Ee, söyle bakalım Arda, ne yapalım şimdi? Güzel bir yerde bir yemek yiyelim mi senden? Aç mısın Arda?
Hem de çok açım.
Ay. <laughs> Peki canın ne yemek çekiyor? Ne istiyorsun?
Ee, pizza, hamburger, dondurma, waffle her şey çekiyor benim canım.
<laughs> Hepsini yiyecek mi lan?
E, azar azar yerim.
Ha güzel. <laughs>
E, annem görüştüğümüzü duyarsa?
E söyleme sen de annene görüştüğümüzü. Süt çocuğu musun sen oğlum? Her şeyi anlatıyorsun annene. Hem o kütük göz babana da bahsetme bir süre.
Kıtı, kı, kıtı piyoz ne demek?
Ben sana onu sonra yemekte anlatırım. Tamam. Çek çek. Pizzacıya gidiyoruz. Aslan torunum.
Aferin lan torun. Babandan yeteneklisin ha. Eline su dökemez baban. <laughs> Kedi olalı bir fare yakaladı sonunda enayi. Bu yaşına kadar boşuna sefillik çektirdi size.
Hmm. Dede, ben de senin öğrettiğin numaralardan para kazanabilir miyim?
Para mı kazanmak istiyorsun sen? <laughs>